Sonra o müddeyi onda da meyus oldu. Bir insanın bedenine rast gelir. Yine kör tabiat ve serseri felsefe lisanıyla tabiyyunun dedikleri gibi der ki, sen benimsin, seni yapan benim veya sende hissem var. Cevaben o beden-i insani, hakikat ve hikmet diliyle ve intizamının lisan haliyle der ki, eğer bütün emsalim ve yüzümüzdeki sikke-i kudret ve turra-i fıtrat bir olan bütün insanların bedenlerine hakiki mutasarrıf olacak bir kudret ve ilim sende varsa, hem sudan ve havadan tut, ta nebatat ve hayvanata kadar benim erzakımın mahzenlerine malik olacak bir servetin ve bir hakimiyetin varsa, hem ben kılıf olduğum gayet geniş ve yüksek olan ruh, kalp, akıl gibi letaif-i maneviyeyi benim gibi dar, süfli bir zarfta yerleştirerek, kemal-i hikmet ile istihdam edip ibadet ettirecek sende nihayetsiz bir kudret, hadsiz bir hikmet varsa göster. Sonra ben seni yaptım de, yoksa sus. Hem bendeki intizam-ı ekmelin şehadetiyle ve yüzümdeki sikke-i vahdetin delaletiyle, benim saniyim her şeye kadir, her şeye alim, her şeyi görür ve her şeyi işitir bir zattır. Senin gibi sersem acizin parmağı onun sanatına karışamaz. Zerre miktar müdahale edemez. O şeriklerin vekili bedende dahi parmak karıştıracak yer bulamaz, gider. İnsanın nevine rast gelir. Kalbinden der ki, belki bu dağınık karma karışık olan cemaat içinde, şeytan onların ef'al-i ihtiyariye ve içtimaiyelerine karıştığı gibi, belki ben de ahval-i vücudiye ve fıtriyelerine karışabileceğim ve parmak karıştıracak bir yer bulacağım. Ve onda bir yer bulup, beni tard eden bedene ve beden hücresine hükmümü icra ederim. Onun için beşerin nevine yine sağır tabiat ve sersem felsefe lisanıyla der ki, siz çok karışık bir şey görünüyorsunuz. Ben size Rab ve malikim veyahut hissedarım der. O vakit nevi insan hak ve hakikat lisanıyla, hikmet ve intizamın diliyle der ki, eğer bütün küreye arıza giydirilen ve nevimiz gibi bütün hayvanat ve nebatatın yüzler bin envaından, rengarenk atkı ve iplerden kemali hikmetle dokunan ve dikilen gömleği ve yeryüzüne serilen ve yüz binler zihayat envaından nesç olunan ve gayet nakışlı bir surette icat edilen haliçeyi yapacak ve her vakit kemal-i hikmetle tecdid edip tazelendirecek bir kudret ve hikmet sende varsa, hem eğer biz meyve olduğumuz küreye arza ve çekirdek olduğumuz aleme tasarruf edecek ve hayatımıza lazım maddeleri mizan-ı hikmetle aktar alemden bize gönderecek bir muhit kudret ve şamil bir hikmet sende varsa, ve gözümüzdeki sikke-i kudret bir olan bütün gitmiş ve gelecek emsalimizi icat edecek bir iktidar sende varsa, belki bana rububiyet dava edebilirsin. Yoksa haydi sus. Benim nevimdeki karma karışıklığa bakıp parmak karıştırabilirim deme. Çünkü intizam mükemmeldir. O karma karışık zannettiğim vaziyetler, kudretin kader kitabına göre kemal-i intizam ile bir istinsahtır. Çünkü bizden çok aşağı olan ve bizim taht-ı nezaretimizde bulunan hayvanat ve nebatatın kemal-i intizamları gösteriyor ki, bizdeki karışıklıklar bir nevi kitabettir. Hiç mümkün müdür ki, bir haliçenin her tarafına yayılan bir atkı ipini sanatkârane yerleştiren, haliçenin ustasından başkası olsun. Hem bir meyvenin mucidi, ağacının mucidinden başkası olsun. Hem çekirdeği icat eden, çekirdekli cismin saniinden başkası olsun. Hem gözün kördür, yüzümdeki mucizat kudreti, mahiyetimizdeki havarık-ı fıtratı görmüyorsun. Eğer görsen anlarsın ki, benim saniyim öyle bir zattır ki, hiçbir şey ondan gizlenemez. Hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelemez. Yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Bir baharı bir çiçek kadar suhuletle icat eder. Koca kainatın fihristesini kemal-i intizamla benim mahiyetimde derc eden bir zattır. Böyle bir zatın sanatına senin gibi camit, aciz ve kör, sağır parmak karıştırabilir mi? Öyleyse sus, defol git der, onu tard eder. Sonra o müddeyi gider, zeminin yüzüne serilen geniş haliçeye ve zemine giydirilen gayet müzeyyen ve münakkaş gömleğe, esbab namına ve tabiat lisanıyla ve felsefe diliyle der ki, sende tasarruf edebilirim ve sana malikim veya sende hissem var diye dava eder. O vakit o gömlek, haşiye, fakat şu haliçe hem hayattardır, hem intizamlı bir ihtizazdadır. Her vakit nakışları kemali hikmet ve intizam ile tebeddül eder. Ta ki nessacının muhtelif cilve-i esmasını ayrı ayrı göstersin. O vakit o gömlek, o haliçe, hak ve hakikat namına, lisan-ı hikmetle o müddeyi der ki, eğer seneler, karnlar adedince yere giydirilip, sonra intizam ile çıkarılıp, geçmiş zamanın ipine asılan ve yeniden giydirilecek ve kemal-i intizam ile kader dairesinde programları ve biçimleri çizilen ve tayin olunan ve gelecek zamanın şeridine takılan ve intizamlı ve hikmetli, ayrı ayrı nakışları bulunan bütün gömlekleri, haliçeleri, dokuyacak, icat edecek kudret ve sanat sende varsa, hem hılkat-ı arzdan ta harab arza kadar, belki ezelden ebede kadar ulaşacak hikmetli, kudretli iki manevi elin varsa ve bütün atkılarımdaki bütün fertleri icat edecek, kemali intizam ve hikmetle tamir ve tecdit edecek sende bir iktidar ve hikmet varsa, Hem bizim modelimiz ve bizi giyen ve bizi kendine peçe ve çarşaf yapan küre-i arzı elinde tutup mucit olabilirsen, bana rububiyet dava et. Yoksa haydi dışarıya, bu yerde yer bulamazsın. Hem bizde öyle bir sikke-i vahdet ve öyle bir turrayı ehadiyet vardır ki, bütün kainat kabzayı tasarrufunda olmayan ve bütün eşyayı bütün şuunatıyla birden görmeyen ve nihayetsiz işleri beraber yapamayan ve her yerde hazır ve nazır bulunmayan ve mekandan münezzeh olmayan ve nihayetsiz hikmet ve ilim ve kudrete malik olmayan bize sahip olamaz ve müdahale edemez. Sonra o müddeyi gider, belki küre arzı kandırıp orada bir yer bulurum der. Gider küreye arza, haşiye. Elhasıl zerre o müddeyi küreyvat-ı hamraya havale eder. Küreyvat-ı hamra onu hüceyreye, hüceyre dahi bedeni insana, bedeni insan ise nevi insana, nevi insan onu zihayat envaından dokunan arzın gömleğine, arzın gömleği dahi küreye arza, küreye arz onu güneşe, güneş ise bütün yıldızlara havale eder. Her biri der, git benden yukarıdakini zapt edebilirsen sonra gel benim zaptıma çalış. Eğer onu mağlup etmezsen beni ele geçiremezsin. Demek bütün yıldızlara sözünü geçiremeyen, bir tek zerreye rububiyetini dinletemez. Gider küre-i arza yine esbab namına ve tabiat lisanıyla der ki, böyle serseri gezdiğinden sahipsiz olduğunu gösteriyorsun. Öyleyse sen benim olabilirsin. O vakit küre-i arz, hak namına ve hakikat diliyle, gök gürültüsü gibi bir sadayla ona der ki, halt etme, ben nasıl serseri sahipsiz olabilirim? Benim elbisemi ve elbisemin içindeki en küçük bir noktayı, bir ipi intizamsız bulmuş musun? Ve hikmetsiz ve sanatsız görmüş müsün ki bana sahipsiz serseri dersin? Eğer hareket-i seneviyem ile takriben yirmi beş bin senelik bir mesafede, haşiye, bir dairenin takriben nısfı kutru yüz seksen milyon kilometre olsa, o daire kendisi takriben yirmi beş bin senelik mesafe olur. Eğer hareket-i seneviyem ile takriben yirmi beş bin senelik bir mesafede, bir senede gezdiğim ve kemal-i mizan ve hikmetle vazife-i hizmetimi gördüğüm o daire-i azimeye hakiki malik olabilirsen ve kardeşlerim ve benim gibi vazifedar olan on seyyareye ve gezdikleri bütün dairelere ve bizim imamımız ve biz onunla bağlı ve cazibe-i rahmetle ona takılı olduğumuz güneşi icat edip yerleştirecek ve sapan taşı gibi beni ve seyyarat yıldızları ona bağlayacak ve kemali intizam ve hikmetle döndürüp istihdam edecek bir nihayetsiz hikmet ve nihayetsiz kudret sende varsa bana rububiyet dava et. Yoksa haydi cehennem ol git. Benim işim var, vazifeme gidiyorum.
Hem bizlerdeki haşmetli intizamat ve dehşetli harekat ve hikmetli teshirat gösteriyor ki, bizim ustamız öyle bir zattır ki, bütün mevcudat, zerrelerden yıldızlara ve güneşlere kadar emirber nefer hükmünde ona muti ve musakhardırlar. Bir ağacı meyveleriyle tanzim ve tezyin ettiği gibi, kolayca güneşi seyyaratla tanzim eder bir Hakim-i Zülcelal ve Hakim-i Mutlaktır. Sonra o müddeyi yerde yer bulamadığı için gider güneşe. Kalbinden der ki, bu çok büyük bir şeydir. Belki içinde bir delik bulup bir yol açarım. Yeri de musahhar ederim. Güneşe şirk namına ve şeytanlaşmış felsefe lisanıyla, mecusilerin dedikleri gibi der ki, sen bir sultansın, kendi kendine maliksin, istediğin gibi tasarruf edersin. Güneş ise hak namına ve hakikat lisanıyla ve hikmet-i ilahiye diliyle ona der. Haşa, yüz bin defa haşa ve kella. Ben musahhar bir memurum, seyidimin misafirhanesinde bir mumdarım. Bir sineğe, belki bir sineğin kanadına dahi hakiki malik olamam. Çünkü sineğin vücudunda öyle manevi cevherler ve göz, kulak gibi antika sanatlar var ki benim dükkanımda yok. Daire-i iktidarımın haricindedir der, müddeyi tekdir eder. Sonra o müddeyi döner, firavunlaşmış felsefe lisanıyla der ki, madem kendine malik ve sahip değilsin, bir hizmetkarsın, esbab namına benimsin der. O vakit güneş hak ve hakikat namına ve ubudiyet lisanıyla der ki, ben öyle birinin olabilirim ki, bütün emsalim olan ulvi yıldızları icat eden ve semavatında kemali hikmetle yerleştiren ve kemali haşmetle döndüren ve kemali zinetle süslendiren bir zat olabilir. Sonra o müddeyi kalbinden der ki, yıldızlar çok kalabalıktırlar, hem dağınık karmakarışık görünüyorlar. Belki onların içinde müekkillerim namına bir şey kazanırım der. Onların içine girer. Onlara esbab namına, şerikleri hesabına ve tuğyan etmiş felsefe lisanıyla, nücumperest olan sabiyyunların dedikleri gibi der ki, sizler pek çok dağınık olduğunuzdan ayrı ayrı hakimlerin taht-ı hükmünde bulunuyorsunuz. O vakit yıldızlar namına bir yıldız der ki, ne kadar sersem, akılsız ve ahmak ve gözsüzsün ki, bizim yüzümüzdeki sikke-i vahdeti ve turra-i ehadiyeti görmüyorsun, anlamıyorsun. Ve bizim nizamat-ı aliyemizi ve kavan-ı ubudiyetimizi bilmiyorsun. Bizi intizamsız zannediyorsun. Bizler öyle bir zatın sanatıyız ve hizmetkarlarıyız ki, bizim denizimiz olan semavatı ve şeceremiz olan kainatı ve mesregahımız olan nihayetsiz fezai alemi, kabzayı tasarrufunda tutan bir vahid-i ehaddir.
Bizler donanma elektrik lambaları gibi onun kemal rububiyetini gösteren nurani şahitleriz ve saltanat rububiyetini ilan eden ışıklı bürhanlarız. Her bir tayfemiz onun daire-i saltanatında ulvi, süfli, dünyevi, berzahi, uhrevi menzillerde haşmet-i saltanatını gösteren ve ziya veren nurani hizmetkarlarız. Evet, her birimiz kudret-i vahidi ahadin birer mucizesi ve şecere-i hılkatin birer muntazam meyvesi ve vahdaniyetin birer münevver bürhanı ve melakelerin birer menzili, birer tayyaresi, birer mescidi ve avalim-i ulviyenin birer lambası, birer güneşi ve saltanat rububiyetin birer şahidi ve fezai alemin birer ziyneti, birer kasrı, birer çiçeği ve sema denizinin birer nurani balığı ve gökyüzünün birer güzel gözü olduğumuz gibi, haşiye, Cenab-ı Hakk'ın acayip masnuatına bakıp temaşa edip ve ettiren işaretleriz. Yani semavat, hadsiz gözlerle zemindeki acayip sanat-ı ilahiyeyi temaşa eder gibi görünüyor. Semanın melaikeleri gibi yıldızlar dahi mahşer-i acayip ve garayip olan arza bakıyorlar ve zişurları dikkatle baktırıyorlar demektir. Heyet-i mecmuamızda sükûnet içinde bir sükût ve hikmet içinde bir hareket ve haşmet içinde bir zinet ve intizam içinde bir hüsn-i hılkat ve mevzuniyet içinde bir kemal-i sanat bulunduğundan, Sani Zülcelal'imizi nihayetsiz diller ile vahdetini, ehadiyetini, samediyetini ve evsaf-ı cemal ve celal ve kemalini bütün kainata ilan ettiğimiz halde, bizim gibi nihayet derecede safi, temiz, muti, musahhar hizmetkarları, karma karışıklık ve intizamsızlık ve vazifesizlik, hatta sahipsizlik ile ittiham ettiğinden tokata müstahaksın der. O müddeinin yüzüne recmi şeytan gibi bir yıldız öyle bir tokat vurur ki, yıldızlardan ta cehennemin dibine onu atar. Ve beraberinde olan tabiatı evham derelerine. Haşiye. Fakat sukuttan sonra tabiat tövbe etti. Hakiki vazifesi tesir ve fiil olmadığını, belki kabul ve infial olduğunu anladı. Ve kendisi kader-i ilahinin bir nevi defteri, fakat tebeddül ve tagayyüre kabil bir defteri ve kudret Rabbaniye'nin bir nevi programı ve Kadir-i Zülcelal'in bir nevi fıtri şeriatı ve bir nevi mecmua-i kavanini olduğunu bildi. Kemal-i acz ve inkiyat ile vazife-i ubudiyetine takındı ve fıtrat-ı ilahiye ve sanat Rabbaniye ismini aldı.
Ve beraberinde olan tabiatı evham derelerine ve tesadüfü adem kuyusuna ve şerikleri imtina ve muhaliyet zulmatına ve din aleyhindeki felsefeyi esfel-i safiliğinin dibine atar. Bütün yıldızlarla beraber o yıldız, لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَا ferman-ı kutsisini okuyorlar. Ve sinek kanadından tut, ta semavat kandillerine kadar, bir sinek kanadı kadar şerike yer yoktur ki parmak karıştırsın diye ilan ederler. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed sıracı vahdetike fi kesreti mahlukatik ve dellalı vahdaniyetike fi meşheri kainatik ve ala alihi ve sahbihi ecmain.